Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bu videomda sizlere arkadaşlar ETS2'de nasıl 1.38'de otobüs modu yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ben size sayfayı açtım. Siz bu sayfaya geliyorsunuz. Aşağıda linkini vereceğim bunun. Gördüğünüz gibi aracımız ETS2 Mercedes-Benz Travego 2015-16 2020 otobüs yaması 1.38'de çalışıyor. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi ETS2 Mercedes-Benz Travego 2015-16 1.38 indir diyor. Buna basıyorsunuz. Sizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Şurada linkler hazırlanıyor diyor. Şurada gördüğünüz gibi sharemods.com, buna bakmayın. Sharemods.com'a basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Burada indirmeyi onayla diyorsunuz. Tekrardan bedava indiriyorsunuz. Şunları kapatın, bunlara gerek yok. İndirme başlayacak birkaç saniye içinde diyor. Gördüğünüz gibi burada indirme başladı. Ben bunu indirdim. Tekrardan indirmeyeceğim. Şurayı klasöre göstereyim size, indireyim ben. Şunu iptal ediyorum. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey inecek size. Bunu indirdikten sonra klasörde göster diyorsunuz aynı benim şekilde. Şunlara gerek yok. Sadece şu iki SCS dosyası var gördüğünüz gibi. Bunları geliyorsunuz. Şuraya. Şuna gerek yok. Euro Truck Simulator 2 yazıyorsunuz. Şurada gördüğünüz mod dosyası var. Buraya atıyorsunuz. Attıktan sonra kapatıyorsunuz dosyayı ve oyuna giriyorsunuz. Size şöyle oyundan da göstereyim. Arkadaşlar otobüsün kapısında bir bug var. Şimdi onu nasıl sorunu çözeceğini de göstereceğim. Girdiniz buraya. Şuradan mod yöneticisi. Şurada gördüğünüz gibi iki tane mod olacak. Travego 16 SHD araç bir de skin. Bu iki dosyayı etkinleştiriyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Profilinize giriyorsunuz. Oturum açılıyor. Bende Türkçe haritası var. Onu da bir önceki videoda izleyebilirsiniz. Nasıl yapılacağını. Araç bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şuraya çekici galerilerine geliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi mod by station var. Buraya basıyorsunuz. Şuradan ikisinden birini alıyorsunuz. Şunu seçtiniz. Özelleştir diyorsunuz. Arkadaşlar şurada boya kısmına geldiğinizde ilk önce bu sorunu nasıl çözeceğinizi göstereyim. Boya kısmına geldiğinizde mesela şuradan ne seçtim? Pamukkale turuncu. Gördüğünüz gibi kapılar şu şekilde. Bunu çözmek için şurada kabin kısmına geliyorsunuz. Burada bakın bu İstanbul seyahati, Medine Turizmi, Pamukkale'nin gördüğüm gibi kapısı 16 S'de bu 6 burada gözüküyor. Bu kapı sorunu böyle halledeceksiniz. Aracın içi bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Burayı onayla diyorsunuz. Ben fazla bakmayacağım. Satın al diyorsunuz. Herhangi bir aracınıza. Ben zaten satın aldığım için tekrardan almama gerek yok. Şimdi size arabayı göstereyim şöyle. Bu mod daha yeni çıktı. Gördüğünüz gibi araç bu şekilde. İçi bu şekilde, sinyal sesi. Kornası uzaklaştıkça sesi duyulmuyor. Yaklaştıkça şu şekilde duyuluyor. Bu da havalı kornası. Motor sesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araç bu şekilde. Şöyle dışından da göstereyim. İçi de bu şekilde. Cam açıp kapama animasyonu yok bunda. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.